Evet arkadaşlar, şimdi şöyle, yeni dönem Kick yayınının ilk yayını. Daha önce ben yayın açıyordum zaten Kick'te ama internet hızından dolayı açamıyordum. Şimdi açabiliyorum artık herhalde. Anladığım kadarıyla bir deneyeyim dedim bugün. Şansıma da internette sıkıntı çıkmadı. İyiyiz şu an. Eğer bu şekilde iyi devam ederse yayınlar Kick'e dönecek. YouTube tayfa, bunu sana söylüyorum bu arada. Until Dawn eğer Kick'te yayın açıp hiçbir sıkıntı olmazsa oyunu bitirirsek Until Dawn'un bütün bölümleri çıt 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 YouTube'a gelecek. Tek tek gelecek YouTube'a. YouTube'da izleyebileceksiniz. O YouTube tayfayı hiç Kick'i uğraştırmadan hem işinde yani aradan çıkartacağız onu. Oyunu daha önce hiç oynamadım. Oyunu daha önce hiç oynamadım. Hiç izlemedim de. Hiçbir spoiler bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yaptığımız seçimler oyunun sonunu etkiliyor ve korku oyunu. Korku oyununda varız. Yaptığımız seçimlerin oyunun sonunu etkilediği oyunlarda da varım. İlk defa ikisinin böyle karışımı tarzı bir oyun oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Kick tayfaya da selam olsun buradan. Kick'e girdik. Kick'e girmiş bulunduk. Bir sıkıntı yok gibi şu an yayında. Takipçi hedefi şimdi çok büyük gözükürse onu biraz küçültürüm. Oyuna gireyim. Yeni hikaye. Yeni bir hikayeye başlamak mevcut ilerleyişiniz üzerine... Abi yok zaten mevcut ilerleyişim. Evet abi, yeni hikaye. Let's go ya. Let's go. Böyle takipçi gelince yeni alert malert yaptım. Gelirse ayarlarız. Kelebek etkisi. Bir gün kanatlarını çırpan küçük bir kelebek hafta sonu yıkıcı bir kasırgaya yol açabilir. Biliyoruz abi ne olduğunu kelebek etkisinin. Ses gitti. Evet. Verdiğin küçük bir karar geleceği ciddi anlamda değiştirebilir. Oyunun sesi yok şu an bende. Neyse, yoktur herhalde şu an. Eylemlerin hikayenin gidişatını... Abi anladık, tamam ya. Sal. Sal reis. Oynayalım. Şimdi benim bildiğim 8 tane genciz. Hikaye birden fazla olasılıktan biri. Tamamdır abi. 8 tane genciz. Kamp gibi bir yerdeyiz herhalde. Şişman ve gözlükle sıçtın. Cem Yılmaz'ın da dediği gibi. Cem Yılmaz abimizin dediği gibi. Evet. Ya normalde DualSense oynanıyor da ben de DualSense var ama oynamak istemiyorum. Ondan. İnşallah sıkıntı çıkmaz yayında falan. Temiz temiz bitiririz bugün ya. Tek duam o yönde yani. Tek istediğim, tek hedefim o. Kick'te yayın yapmak çok istiyordum çünkü uzun zamandır ama bir türlü fırsat bulamıyordum. İnternetten falan. YouTube'a bayağı odaklanmıştık o sıralar. Okul vardı. Hallettik gibi ya bir şekilde. Evet abi, yüklensin de bir ses. Allah'tan Türkçeymiş oyun. Ben yama yapacağım sanıyordum. Bir girdim, Türkçe çıktı oyun. Güzel. İyi bir şey.
Bakalım ya. Chat'te de bir kişi var gözüküyor. Herhalde bot. Heh, başladık. Ses de var. Güzel. Ses ayarı iyi mi? İyidir herhalde ya. Hemen biraz arttıralım şuradan. Evet, biraz arttıralım. Hızımız ne alemde? Okey, hiç paket kaybımız bir şey yok. Bet nefes nefese kalır. Tamam, betimiz var. Katilimiz var herhalde. Gel bakalım Bet Usta. Hikaye hiç bilmiyoruz ya, bakalım. Abi her boku da söyleyecek mi ya? Gerçi onu seçmiştik galiba söylesin diye. Bet nefes alır, bet sıçar. Ha, geyik var. Ne yapıyoruz? Hikayenin bazı anlarında baskı altında kalacaksın. WASD tuşları veya sol çubuk yardımıyla kapsülü sınır içinde tut. Ha, okey. Deneyelim. Oğlum çok zor. Baya zor ha. Bunu zor ayarlarız. DualSense bu yüzden diyor herhalde. Ama ayarlarım bir şekilde ya. Bir şekilde ayarlarım. Sınır içinde kalamazsan dikkatleri üzerine çekersin. Tamam reis. Kesin sıçacağız bu arada da bir yerde. Fokus, fokus. Fokus. Çok bu arada tetik. Klavyede çok zor da bir şekilde halledeceğim ya. Biz doğru yaptık. Kaçtı lavuk. Bu arada chatte bot dediğim şey yani Kick'in kendi botu herhalde. Chatte olan.
<laughs> Aa, bu kadın çok güzelmiş lan bu abla. Kim bu? Evet. Yok artık bunu yok.
Oh my God, I can't believe you actually did this.
Ne yapmış ya? Ana karakter herhalde evet. Ya da her karakteri oynuyor da olabiliriz.
Don't you guys think this is a little bit cruel?
Oh, come on.
Yapmayın kardeşim o zaman acımasızlık.
She deserves it.
It is not her fault that she has a huge crush on Mike.
Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl, Em.
Ses çok az geliyor. Biraz daha arttırayım.
Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man.
Hey, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Herkes de yatıyor birader, ben anlamadım ki. Bir saniye telefona bakmam gerekiyor. Çok çok özür dilerim. Heh, hallettik. Şu an yayın ne alemde? Güzel. Temiz. Okey. WAS mutfakta gez. Gezelim reis. Etrafına bakıp incele. Sinematik yapmışlar bayağı ya. Güzel. Burada bıçak bıçak var ama ben katil gördüm orada. Onun için bir kendimizi koruma yöntemi şekli. Herhalde şu şey, aynen. Şeye geçeriz.
Okay. Her boku elleyeceğiz mi tek tek? Tamam, seninle takılmak güzel oluyor. Kimse beni senin kadar anlamıyor. Bir ara gel beni bul. Bekliyorum Mike. Okey. Ha, bence tamam. Bu bizim kızlar kız grubu şaka yaptı. Eşek şakası. Oğlan sanki bunu yazmış gibi. Misali. Tamam.
Oh my God. What did our naive sister get herself into now?
Şakacılar. Ha, bu da heyecan yaptı gerizekalı kız.
We can fight our desire,
Hemen yükseldi bu da ya.
but when we start making fire, two hearts with accurate devotion.
Aa falanlı ya. Kapatıyorlar böyle, gizliyorlar kendileri. Kamera mamera koyuyorlar yavşaklara bak.
Going in for the kill, doing it for a thrill.
Kelebek dövmesi klasik.
I'm hoping you'll understand.
Bu ikisi sevgili. Abi nasıl 10-15 kişi aynı odaya nasıl gizlendiler ya?
I'm going in for the kill.
Oo.
Doing it for a thrill.
Ha bu bunun sevgilisi. Onu izin veriyor herhalde öyle şeyler yapmasına. Öğreneceğiz bakalım.
And you let go of my hand.
Ulan yazık be kıza. Bak gözlüklü bir de. Sıçtı. Kesin iyi ki ölecek. Şişman yok ama gözlüklü var.
You let go of my hand.
Ha Mike bu tamam. Bu bunun manitası. Manitasını kullandırtıyor. Şaka yapmak için. Ulan vicdansızlar be.
Mike,
Kızın da dibi düştü hemen.
Hey, Hannah.
Abi kamera falan var ya.
I got your note.
Glad you can make it.
Bak bak nasıl bak hareketlere bak. Dur bir klavye elimize alalım da.
Maybe we should start with a little, making out and see where it goes from there.
Aa bak bir de manitası izliyor bunu. Nasıl izin veriyor ya?
Dur gözünü seveyim, yeni geldik ya.
She's taking her shirt off.
Bunu da duymuyor gerizekalı.
Hannah, Hannah, hey, honey, don't.
Aha.
It's just a stupid prank, okay?
Ne oluyor ya? Aa, gerizekalılar ya.
I'm sorry, Hannah. This all got out of hand, but
Mike!
damn.
İyi bari soyunmadı kız tamamen.
You guys are jerks.
Durdurdu.
You know that? Hannah!
Ha biz tamam, biz Beth'iz büyük ihtimalle de. Ana karakter Beth. Burada biz onu oynuyoruz. Josh'u uyandır. Tabii ki de Josh'u uyandır. Josh'u tanımıyorum ama bu şeyi oynayan değil mi ya? Bak durmuyor. Ne yaptık ya? Karakter özellikleri. Oha! Dürüst, yardımsever, komik, cesur, romantik, meraklı. Falanlı. Olaylara bak. Ulan bir karar verdik daha dur. Yerli kabileler kelebeklerin rüyaları ve sözleri getirdiklerine inanırlardı. Her totem parçası gelecekte yaşanacak muhtemel bir olay önceden haber verir. Nasıl oynadığım bu kehanetlerin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini belirleyecektir. Totemleri buldukça geçmiş taşımalar açığa çıkacaktır. Ha, bunları bulacağız. Bu ne? Bunu bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Şimdi biz Josh'u uyandırdık. Josh, Hannah'dan sonra en yakın olduğumuz büyük ihtimalle manitamız ya da flörtümüz falan. Misali bir şey. Tamam. Dürüst ya, tamam okey. Ben kendim nasıl oynayacağım, oynamak istesem öyle oynayacağım. Bakalım.
Josh! Josh! Fuck.
Uyanmadı. Nasıl içtiyse pezevenk.
Hannah!
Ya Hannah bir gidecek ölmüş olacak şimdi.
What's going on?
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Where's she going?
It's fine. She just can't take a joke.
It was just a prank, Han.
What did you do?
We're just messing around, Beth. It wasn't serious.
You jerks!
Gerizekalılar ya.
So, should we go after her?
Acaba diğerlerinin birbiriyle olan ilişkisini görebiliyoruz mu?
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Ya yine iş bize kaldı ya.
Hannah!
Yine iş bize kaldı ya. Sensitivity bayağı yüksek lan. Allah! Ananı. Sensitivity bayağı yüksek bu arada.
Hannah!
Parlaklığı biraz arttırsam mıydık acaba? Çok karanlık geldi şu an. Ayarlar, görüntü, gölgeler. Hayır ya, şey. Parlaklar ayarlayamıyoruz mu? Genel değil. Neyse ayarlayamıyoruz herhalde. Aç abi. Okey. Hala biz oynuyoruz. Bu şey etrafa doğrult. Ya Hannah sen de aptal herif ya. Nereye kaçtın o kadar? Ne kadar uzağa gitmiş olabilirsin 2 dakikada ya. 2 saniye oldu ya bırakalı. Hızı. Abi biz de her karakter etkiliyorsak.
Hannah?
Ay geyiğini sikeceğim ama ya. Ya oradadır ya. Nerede olacak? Yan tarafa gidemiyoruz mu ya? Etraftan dolaşsak. Hadi abi. Hemen ölmüş olamaz herhalde. Daha yeni gitti. Ne yaptı? First person'a mı geçtik? Ha, okey. Ne oluyor ya? Ne alaka? Anasının ki ya. Zaman dolmadan doğru girdi yap. Ha okey. God of War tarzı. Hızlı, güvenli. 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 Ayağımızı kırmayalım şimdi durduk yere. Çok seviyorum böyle oyunları bu arada.
Ayak izini takip et. Sesi takip et. Ayak izi. Ya da ses ya. Ayak izi başkasında olabilir. Ayak izi başkasında olabilir. Ayak izini takip et. Gölgeyi takip et. Burada ayak izini takip et. Burada ayak izini et. Çünkü sese geldik zaten. Gölge başkasının çıkabilir. Hannah neredesin be kızım be? Heh, bulduk Hannah'yı. Bulduk değil mi? Bulmuş olmamız lazım. Aynen bulduk. Güzel.
Hannah.
Temiz oynadık.
Hello? Hannah. Oh my God, you must be freezing. Here, take my coat. <laughs> I'm such an idiot.
<laughs> Beni taciz ettiler.
I'm so dumb.
Kamera çektiler beni. Bu kim bu ya?
Hannah?
Bu canavar.
Hannah!
Aa, kaldı, geride kaldı. Ya bırak ölsün ya bu. Geri salak bu kız. Telefon da gitti herhalde.
Jesus Christ.
Ne yapacağız? Atlayalım.
No! Get back!
O bizi ısımızı görüyor ya. Isıyla ilgili bir muhabbet var burada. Ay geri zekalı düştük.
Hold on!
Ya Hannah da en ilişkimizin iyi olduğu çocuk ya kız. Bırakma abi, çek ölmez ya. Yabancı. Aa, el uzatıyor lan. Bırak Hannah'yı bırak. Hayır ya bırak. Hannah'yı niye bırakalım? Hannah'yı bırakmıyorum abi. Hannah'yı bırakmıyorum. O kadar en yüksek ilişkimizin olduğu kişi o. İkimiz de öldük amına koyayım. Çok iyi. Çok iyi abi. Ana karakteri ilk bölümde öldürdük. Ben ölmeyiz dedim. Bir şey olur falan öldük. Keşke Hannah'yı bırakaydım ya.
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand.
Peki, sağlık olsun.
You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control. You have to accept this in order to move forward. But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game.
Tamam abi, her seçiş bir vazgeçiştir yani. Yapacak bir şey yok.
Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Bakmam öyle.
So, you have committed to commence with this game. This is significant, and I want to help you see it through. Sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm? All right. We will start with a simple exercise.
Biz neyiz şu an? Ne yapıyoruz ya?
Could you please pick up a card? And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it.
Abi keşke kendini bıraksaydık. Ben ölmeyi sandım ya.
It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
Ay sikeceğim oyununu ya. Al abi. Al ne kartmış al. Korkuluk var. Korkuluğumuz var. Koy yere.
So, how did that picture make you feel? Remember, be honest.
Beni mutlu ediyor. Huzursuz oldum. Huzursuz oldum abi. Korkuluk sevmem.
Okay, honesty is good. What do you think it is that makes you feel uneasy?
Korkuluk. Emin değilim korkuluk. Korkuluk.
Well, I see. I see. Let's say the scarecrow were not there. Would you feel comfortable staying there on your own for a period of time? Let's say a week, for example.
Ederdim ya. Rahat. Çok rahat. Elbette.
Huh. And what if I told you that this cottage was haunted?
Perili oldu söyledim. Korkardım. Umurumda olmazdı bu arada.
So the scarecrow frightens you, and yet you don't appear to be bothered by the possibility of the supernatural. I suspect that someone is not being entirely honest with me. Our time's up. Let's investigate that in our next session, shall we?
Siktir git ya. Allah Allah. Kim bu ya? Parayı da aldı. Seanslık. Ya abi Henry'i bırakaydık keşke ya. Aman. Henry bokunu öldük.
Do, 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 do.
Herhalde oynadıkça bu doktorla konuşacağız sürekli.
You waltz with death like it's an honorable
Oyun yine başladı.
red mark on your
Geç reis burayı. Bura geçilmiyor mu? Bura geçilmiyor, bekleyelim. Rami Malek oynuyor ha. Rami Malek adamın adı gelmedi aklıma ya. Hacker dizisindeki. Ama. Bir de o kadar dedik yani gözlüklüysen sıçtın diye. Sinematik geçerken 2 dakika bir.
Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington. Sheriff Annie Klein, who's in charge of the investigation.
Thanks for having me, Marty.
Listeners an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
Kayıp değil, öldük ya.
1 year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm.
Öldük yani, kayıp değil.
Foul play.
Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown.
Ha şimdi bütün bu ekibe soruşturmak isteyecekler.
He has an interesting history with the Washington family.
Arkadaş grubuna.
He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers.
You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there?
Bak nasıl mutlu ya.
My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far.
Yavşağa bak ya.
Something about that mountain seems to breed tragic events.
More than you know, Marty.
Well, thank you for joining us, with all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington.
Bir yıl olmuş.
Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again.
Bu Josh ölmesin abi. Bunu öldürmem ya. Karizmatik adam.
All right. Well, hello, friends and fans.
Tek tanıdığımız bu bir de.
It's beyond awesome to have you guys all back this year. First off, I got to say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. <laughs> So let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second.
Herhalde bu adam ekibi bir daha topluyor bu sene.
I know you're all probably worried about me, and I know it's going to be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, it means It means so much to me that we're doing this. And I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together.
Abi Beth'i nasıl öldürdük? Amına koyayım ya. Var ya çok saçma öldürdük ya.
And I'm thinking of them.
Demek ki hayal kurmayacaksın.
I really want to spend some quality time with each and every one of you and just share some moments that we'll never forget for the sake of my sisters and, you know.
Gerçek neyse onu oynayacaksın ya. Kardeş değildir herhalde.
Okay, so let's party like we're <laughs> fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right?
Parti tarzı yapıyoruz.
Yes!
Birinci bölüm. Dostluk. Şafağı 10 saat. Tamam. Daha yeni başladı. Ya zaten ölecekleri varmış bu arada. Tamam. Sıkıntı yok. Mekanikleri öğrendik oyunun. Sıra sıra geliyor herkes.